Tüfeğimiz B T altmış beş. Mesafe otuz metre. Ardı ardına sıralı soda şişelerimiz var. Tüfeğimiz B T altmış beş. Soldaki gruba atıyoruz. Evet, iki balon gücünde. üç balon gücünde, özür dilerim, üç balon gücünde. İlk üç balon patladı. Galatian. C S B on sekiz on üç saçmayla atılıyor. Gez göz kullanılarak yapılarak bir atış bu gerçekleşecek. Evet. Bir şişe. Tüfeğimiz Galatian. Gez göz arpacıkla. üç tane balon. Hatsan Nova ile balon testine geçiyoruz. Atıcımız Levent Bülbül. İki balon. Tüfeğimiz Hatsan'ın BullBoss modeli. BullBoss Boom Pop modelini yapıyoruz. Atıcımız Levent Bülbül. Balon testine geçiyoruz. BullBoss modeli. iki balon. BullBoss modelinin patlatması iki balon.
Evet arkadaşlar, iki.
Kral Puncher Mega modeli. Evet arkadaşlar, iki net atış. Evet arkadaşlar, sıradaki balon testimizi yaptığımız tüfek Kral'ın Puncher Pro modeli. Puncher Pro modeli, bakalım kaç tane balonu delecek arka arkaya. İki balon. Tüfeğimiz Kral Puncher Pro. Oldukça güçlü bir tahribat. Görüldüğü üzere iki tane soda şişesi.